Eray chat'e Adal yazdı. Gel V S yazıyor.
Gel V S.
Adal.
Adal yayında değil mi? Yayında olmasın?
Amına koyayım ne yapıyorum görüyor musun?
Tişört istesene Eray, geldi Eray.
Selam ben Anal. Gel lan Anal. Kapışacak mı lan benimle?
Analıma hoş geldiniz.
Hey Adal, hey hey hey. Gel kapışalım amına koyayım, benim Discord'da bekliyorum seni bro.
Hiç beklemiyordum ben, boşuma geldi.
Gel gel amına koyayım hadi. Adal'la biz var ya kavgalı bıçaklıyız ha, olayı bilmiyorsunuz siz amına koyayım.
Eray tişört dedim, chatten random hatta tişört değil.
Tişört mü? Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Geldi galiba.
Ne oluyor lan?
Kanka?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben Adal.
Selam ben Adal.
Analıma hoş geldiniz.
Kanalıma lütfen repliklerimi çalma, tamam mı?
Sen ne, benim tişörtüm nerede kanka? Sen yayında mısın bu arada?
<laughs> Hayır değilim.
Ha. Ne, benim tişörtüm nerede kanka?
Ya yedim onu, tamam mı?
Bence de yani amına koyayım. altı ay önce konuştuk ya.
Çevir onu, çevir onu.
Kanka e, Anıl ben şunu yap. Adal e, Minecraft build mi oynayacağız seninle?
Oynayalım.
Tamam. Tişört cezalı.
Ben kazanırsam sen de ver.
Belki, belki böyle alırım. Ben de yaptıracağım kanka tişört valla.
Adal bu